Sağ olsun. Ne oldu efendim dün akşam?
Sağ ol, sağ ol, hoş geldiniz. Ya dün işte komşu rahatsızlanmış, komşumuz olur. Oğlu da şoka girmiş. Yani öyle yapacak biri değil, iyi bir çocuk. Yani o anda yani biz bile şey yapamadık yani şey yaptık yani.
Ne yapmış babasına?
Babasına kalp masajı yapmış, çalıştıramamış. Çocuk bir anda e, ambulans gecikince işte gecikti diyor. Biz de bağırıyorlardı komşular, hemen geldik yani. Ş- Yetişemedik yani, biz şuradaydık, kendi de şuradaydı. Ambulans da böyle duruyor gibi etti, soracaktı. Çocuk ne yaptığını o an bilmiyordu, şoka girdi. İnan biz, yok normalde öyle değil. Biz şöyle kendine zarar verir diye o da korktuk. Oradan eve girdi, çıkama, çıkmadı yani.
Babasını çok mu severdi?
Babasını çok seviyor, ölür diye çok korkuyordu. Geçen gene rahatsızlandıydı babası, yukarı çıkamıyordu. Çok üzülüyordu. O yüzden yani. Yoksa Yılmaz dediğin çocuk şu komşunun tavuğuna bir taş atmaz. Burada durdu mesela otuz yıllık komşumuz. Ben hiç böyle kötü aylağını görmedim.
İlk çağrınız iki on dört.
E, iki gün önce de yine bir e, hastane işimiz olmuştu. Acille görüşmüştük. Biraz geç gelmişlerdi. Onda herhangi bir sıkıntı olmamıştı. Hastaneye götürmüştük. İki gündür de uyumuyorum. Dün akşamki olayda da beş dakika falan e, olayları vardı. beş dakika içinde gelmiş falan. Telefon kayıtlarında otuz sekiz dakika geciktiği mevcuttur. otuz sekiz dakika boyunca. Hani ben o dakikaları falan bilmiyorum. Ben telefona bakınca kaç dakika olduğunu. Çünkü e, diğer kanallarda beş dakika içinde gelmiş falan e, o tür şeyleri vardı. Ben kalp masajı yapmaya çalıştım. Bayağı bir uğraştım. Elimde babam vefat etti. Ambulansla çok geciktiği için ne yapacağımı bilemedim. Kendimden geçmiştim. Tüm sağlık çalışanlarından özür diliyorum. Keşke böyle bir olay olmasaydı. En önemlisi de babam ölmeseydi. Kalp rahatsızlığı, idrar yollarında sıkıntılar vardı. Yani hastalığı çoktu. Kalp masajı yaptım. Hepsine geçmiş olsun. Ee, inşallah herhangi bir sıkıntılar olmaz. Ama burada en önemlisi ben aile büyüğümü kaybettim. Başka diyecek bir şeyim yok. Pişmanım. Öfkeyle yaptım. Keşke böyle bir şey olmasaydı. Babam da ayakta olsaydı keşke. Ee, saat şeyimiz de burada. iki on dörtten iki elli arası gelme şeyleri. Adresi bulamadıkları için iki ellide bizi aradılar. Yani geç kalabilirler. En önemlisi babamın ölmemesiydi burada durum. Özür diliyorum.